Herkese merhaba, Marifetname kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere buğday başağı lifi anlatacağım inşallah. Örmesi de bir o kadar zevkli ve kolay. Başlayalım lifimizi örmeye. Tığım 2,5 numara. Sabitlemek için zincirimi çekiyorum ve zincir çekeceğiz. Modelimizin temelini atmak için zincirimiz gevşek olsun arkadaşlar. Daha sonra örgümüzü kasmasın. Siz istediğiniz boyutlarda çekebilirsiniz. İstediğimiz kadar zincirimizi çekelim. Sayı vermem gerekirse ben 75 tane zincir çektim. İstediğim boyuta gelince kalan zincirlerimizi arkadan kesebiliriz. Bir zincir atlıyorum, ikinci zincirime tığımı dolamadan girdim, sık iğnemi yaptım. Her bir zincirin içine sık iğne yapacağız. Bu şekilde bütün zincirlerimize sık iğnemizi yapalım. İstediğim boyuta kadar sık iğnemi yaptım. Burası fazla kaldı. Burayı keseriz. 3 tane zincirimi çektim. Döndüm. İlk yuvamı atlıyorum, ikinci yuvama. Her sıraya batarak üçlü ikili trabzan yaptım. Daha sonra tığımı doladım. Burada bir yuva atlamıştık. Bir yuva boşluğumuz var. Tığımı dolayıp geriye dönüp o boşluğuma battım. Çektim ve çıkartmıyorum tığımdan ipimi. Tekrar 2, 4 kere buraya batacağız. 3, 4. Daha sonra hepsini birlikte çıkarttım. Bir zincir çektim. Birinci başağımız oluştu. Sonra tekrar doladım. Bir delik atlıyorum ikincisine.
Tekrar 3 tane trabzan yapacağım buraya. Tekrar boşluğa. Boşluğumuz burada belli arkadaşlar. Atlamıştık bir delik. O deliğe 4 tane batacağız. 1 2 3 4. Sonra hepsini çıkarttım. Bir zincir çektim. Sonra yine bir delik atlayıp ikincisini bir trabzan, 2 3 tane trabzanımı yaptım. Tekrar atladığım deliğe dönüyorum. 1 2 3 4. 4 tane çıkarttım. Hepsini birlikte çıkarttım. Bir zincir çektim. En sonunda zincir çekmiyoruz. Yine bir delik atlayıp ikincisine battım. Zincirsiz bir trabzan yaptım. 3 tane zincirimi çekip döndüm. Dönünce sondaki 3 tane deliği tekrar trabzanlarla dolduracağız. Buradaki boş kalacak. Yerleri belli. Batalım oralara. 1 2 3. Tekrar aynı işlemi yapalım. Tığımı doladım. Hemen alttaki fıstığımın tam tepesine batıp tekrar bir ikinci fıstığımı yapıyorum. 1 2 3 4 tane ilmek çıkarttım. Hepsini çıkarttım, zincir çektim. Sonra tekrar son üçlüye 1 2 3, son üçlünün başındakine batıyorum. 3 tane trabzanım. Tekrar aynı işlemi uyguluyoruz. Geriye dönüp alttaki fıstığımızın tepesine batıyorum. 1 2 3 4. Sonra hepsini birlikte çıkarttım. Bir zincir çektim. Tekrar aynı işlem.
Üçlü trabzanımı yaptım. Tekrar alttaki fıstığımın tepesine fıstıklarımı yapacağım. Bir sıra beyazımızdan buğday başağını ördük. Sonunu tekrar anlatmak istiyorum. Zincir çekmedim sonundaki başağımda ve alttaki zincirimi tutturup bir trabzan yaptım. İkili çıkarttım. Şimdi başka renge geçeceğiz. Maviyi aldım. Ben her defasında ip koparmayacağım. Maviyi buradan tutturdum. Sabitlemek için bir zincir çektim. 2, 3 zincirim oldu. Beyazım burada kalacak. Döndüm tekrar. Tekrar aynı işlemi uygulayacağız maviyle de. 3 tane trabzanımı yapıyorum. Tekrar geriye dönüp alttaki beyaz başağıma tekrar dörtlü ilmek çekeceğim. Bir zincirimi çektim. Tekrar üçlü trabzan. 1 2 3 4. Bir zincir, tekrar. Zincir çekmeden tekrar alttaki başağıma 1 2 3 4. Bu şekilde aynı alttaki beyazdaki yaptığımız gibi gidip tekrar dönelim beyaz ipimize. İki sıra mavimi dolandım. Tekrar renk değişimi yapacağım. Zincirimi çekmeden hemen alttaki zincire mavimle son kez bir trabzanımı yaptım. Maviyi bıraktım ve beyazımı aldım.
Beyazımla çekip bir zincir çektim ve 2 3 zincirimi buraya tamamlıyorum. Döndüm. Tekrar trabzanlarımızı yapalım buraya. İpleri böyle oluyor. Ama kenar oyası gideceğimiz için bu ipler burada kaybolacak. Tekrar döndüm. Mavimin tam fıstığımın başına tekrar fıstığımı yapıyorum. 4 tane fıstığımı yaptım, çıkarttım. Bir zincirimi çektim. Tekrar aynı işlem. 3 tane trabzan yapacağız. 2 3 ve 4. Bu şekilde arkadaşlar tekrar iki sıra beyazımızla gidip gelelim. Beyazımın sonuna geldim arkadaşlar. Dönüşü bir kere daha anlatayım. Zincir çekmeden tekrar 1 2 3 4. Sonunda zincirimizi çekmiyoruz. Alttaki zincirimize beyaz rengimle bir trabzan yaptım. Üst zincirimi çekiyorum. Döndüm. Tekrar aynı işlemleri uygulayacağız. Tekrar alttaki fıstığımın tepesine batıyorum. 1 2 3 4.
Yerler belli, belli burada. 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde. Bu şekilde örelim arkadaşlar. Ben lifimi istediğim boyuta getirdim. İpini hiç koparmadan kenar oyasına gideceğim. Kenarındaki son başaklar hangi renkse diğer renkle gitmenizi tavsiye ederim. İki renkle bir kenar oyası gideceğim. İpimi hiç koparmadım. Beyaz renkle bitirdim. Hemen buradan zincirle mavimi alıyorum. Bir zincirimi çektim. Mavimi sabitledim. Ve hemen buğday başağımın yanına bir sonraki deliğe batıp bir trabzan yaptım. 2, 3, 4, 5 tane trabzanımı yaptım. Sonra hiç zincir çekmeden hemen yanındaki boşluğa trabzanımı tutturdum. Ve yine hiç zincir çekmeden diğer bir delik atlayıp diğerine 5 tane trabzan yapacağım. 2, 3, 4, 5. Zincir çekmeden hemen yanındaki boşluğa trabzanlarımı tutturuyorum. Bu şekilde kenar oyası giderken bu ipi koparmamıştık. Onlar da kapanıyor. Arada yine hiç zincir yok. Hemen bir sonraki deliğe atladım. Yine 5 trabzan. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben böyle bir şey düşündüm. Siz farklı bir şey de yapabilirsiniz.
Hemen yanındaki boşluğa tutturuyorum. Tekrar hiç zincir çekmeden 5 tane trabzan yapacağım. Bu şekilde ben lifimin dört kenarını dolanacağım. Ben sonuna kadar geldim. Köşesine geldim. Köşesini tekrar anlatmak istiyorum. Köşesi dönemeçli olduğu için buraya 5 tane değil de 10 tane batmamız gerekiyor. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane battıktan sonra hemen birinci trabzanımın yanına kaydırma yöntemiyle çıkarttım. Sıkılaştırmak için bir zincirimi çektim. Mavimi koparıyorum. Beyazımız kaldı. Beyazımızı hala koparmadık. Beyazımızı da şöyle alttan çekelim. Bir zincirle sabitleyelim. 2 3 zincir. Şimdi hemen trabzanlarıma batacağım. İlk trabzanlarıma battım. Bir pirpirik yaptım. Sonra 1 2 3 trabzan yaptım. Bu ipimizi de saklayalım örerken. Çıkarttım. 1 2 3. Her bir deliğe batarak 1 2 3.
İki trabzanın ortasına gelince beyaz ipimizle aşağıdan alıyorum. Çıkartıyorum. Sonra tekrar zincir çekiyorum. Hemen karşıma çıkan ilk deliğe battım. Sonra boşluk geldi. Alttan alıyorum. Zincir çekip devam ediyorum. Bu şekilde. Bu şekilde lifimizin dört köşesini dolanalım. Ben kenar oyamı da bitirdim. İpimi kopardım. Modelimiz gerçekten çok güzel. Eğer beğendiyseniz modelimi, kanalıma abone olup videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.